Evet, şimdi tüm bu gelişmeleri değerlendireceğiz. Hemen Mısır'a uzanalım. Kahire'den canlı yayında karşımızda TRT Türk temsilcisi Mehmet Akif Ersoy. Mehmet Akif, istersen bugünün beklentileriyle başlayalım konuşmaya. Cuma namazı sonrası yüz binlerin katılması bekleniyor Adeviye'deki gösterilere ama diğer taraftan da çok sıcak olduğu için aslında belki de gece daha geniş bir katılım da beklenebilir. Ama önemli olan şu, bugün orada toplananlara nasıl bir mesaj verilecek ve o verilen mesaj acaba oradaki halkı önümüzdeki sürece dair ikna edebilecek mi? Onları bir arada tutmaya devam edecek mi? Yapılan yorumlar bu yönde. Sen neler söylersin bu konulara ve diğer taraftan da elbette hem siyaseten gelişmeler nasıl işliyor, hem anayasa çalışmaları hem de bundan sonraki süreç sence nasıl sonlanacak?
Buket, 15 gündür Rabiatül Adeviye Meydanı'nda gösteriler devam ediyor. Mursi yanlıları bir şekilde orada başlangıçta her ne kadar çok ciddi kalabalıklarla meydanlarda olsalardı, 3 farklı meydanda olsalardı, şu anda da Rabiatül Adeviye Meydanı'nda akşam saatlerinde on binlerce kişi gösteri yapmayı sürdürdüler ve 15. günde tamamladılar. Şimdi diğer kentlerde de tabii gösteriler yapılıyordu. Bugün Cuma ve artık Mursi yanları veya darbe karşıtlarının diyelim daha doğru bir tabir olacaktır. Darbe karşıtlarının artık bu sürece dair bir adım atması gerektiği herkes tarafından konuşuluyor, gündeme getiriliyor. Yani Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi'nin göreve iade edilmesini isteyen bu grupların artık meydanlarda kalmaktan ziyade çok geniş kitleler halinde bugün yürüyüşler düzenlemesini bekliyoruz. Maspero'da da yürüyüşler olacak. Cumhurbaşkanlığı Sarayı önünde de yürüyüşler olacak. İttihadiye yine Rabiatül Adeviye Meydanı ve Nahda Meydanı'nda gösteriler devam edecek. Polisin veya askerin müdahale edip etmeyeceği konusunda tartışmalar var. Aynı zamanda Temerrüt İsyan Hareketi, Muhalif Ulusal Kurtuluş Cephesi'nin de yine halka meydanlara dökülme konusunda çağrılar yaptığını biliyoruz. Akşam saatlerinde kalabalık ciddi şekilde artabilir. Çünkü sadece Kahire'de değil, diğer kentlerdeki Müslüman Kardeşler üyeleri, darbe karşıtı siyasi grupların yine kitleleri burada toplanacaklar. O nedenle bugün biraz kritik bir gün ve aslında biraz da sürecin nasıl şekilleneceğine dair belki bize ipucu verecek günlerden bir tanesi. Çünkü insanlar 15 gündür Rabiatül Adeviye Meydanı'nda beklemeyi sürdürüyorlardı. Yine siyasi tutukluluk hakkında tutuklama kararı bulunan liderler de Rabiatül Adeviye Meydanı'ndaydı. O nedenle açıkçası şiddet eylemlerinin çıkmasından da bugün yine akşam saatlerine doğru endişe ediyoruz. Yani Mısır'dan yine ölü ve yaralı haberleri gelebilir. Öte yandan tabii Sina Yarımadası'ndaki gerginlik her yayınımızda aktardık. Sürüyor. Dün akşam gece geç saatlerde sabaha doğru bir saldırı daha düzenlendi. El Ariş'teki bir karakola bir kişi öldü. Şu ana kadar 5 kişinin yaralandığına dair bilgiler var. Asker orada bir operasyon başlattı. Arama tarama çalışmaları ve ciddi bir askeri operasyonun da Sina Yarımadası'nda yapılması gündemde. Zaten olağanüstü halde ilan edilmişti. İsam El Aryan'ın bir açıklaması var.
Müslüman Kardeşler'in yönetim kurulu üyelerinden, Hürriyet Adalet Partisi'nden daha önce genel başkanlığa da aday olmuştu. Önemli bir isim. İsam El Eryan şu anda Mısır süratle mübarek dönemine dönüyor. Ve kimse de bu geçişin önünü alamadı. Mısır'da şu anda demokrasiden her geçen gün uzaklaşıyoruz mesajını verdi. Muhaliflere tabii bazı bu anayasayla ilgili az önce haberlerimizde de aktardık. Çok ciddi bir takım sıkıntılı maddeler var. Onlara itiraz eden muhalif gruplar, yani darbeyi destekleyen ancak şu anda o sürece itiraz eden gruplar var. Bunların da kendi aralarında bir takım tartışmalar söz konusu. Yine siyasi geçiş sürecinde Hazım El-Biblavi, Mısır'ın yeni başbakanının Müslüman kardeşlere yaptığı bir çağrı var. Yani Amerika Birleşik Devletleri Mısır'a bir öğütte bulunuyor. Tüm siyasi partiler geçiş sürecine katılsın diye. Tırnak içerisinde söylüyorum. Mısır'da o öğüdü yerine getiriyor. Müslüman kardeşleri de siyasi sürece davet ediyor. Gazete manşetlerine bakacak olursak, gazete manşetleri dün şöyle çıkmıştı. Müslüman kardeşler siyasi sürece katılmayı reddediyor. Müslüman kardeşler işte siyaseti yani siyasi süreci boykot ederek tıkanıklığa uğratma gayretinde, sokaklarda bir şekilde şiddet eylemleriyle haklarını arama yolunda diye gazeteler manşetler attı. Bu da bir anlamda uluslararası topluma verilmiş bir mesaj. Yani biz davet ediyoruz, onlar katılmıyorlar şeklinde. Ancak Müslüman kardeşlerin veya darbe karşıtlarının bu konudaki duruşu çok net. Sonuçta seçilmiş bir cumhurbaşkanına yapılan bir darbe söz konusu ve askeri yönetimin seçtiği, atadığı bir cumhurbaşkanı, onun atadığı bir başbakanla biz sürece devam etmeyeceğiz. Burada halkın meşruiyeti ve halkın seçimi kesinlikle bir şekilde engellendi. Buna da karşı duruşumuzu sürdüreceğiz mesajlarını veriyorlar. Yani bir tıkanıklık söz konusu ancak nasıl neticeleneceği konusunda çok açık bir yol haritasının olduğunu söyleyemeyiz. Cumhurbaşkanı Muhammed Mursi'nin göreve geri dönemeyeceği konusunda birçok uzman, analist yazılar yazmaya başladı. O konuda da hani çok da ümitli olmanın bir manası yok gibi. Çünkü askerin tavrı çok net. Sokaklarda ciddi karışıklıklar eğer aksi bir durumda çıkabilir. Ordu kesinlikle siyasi süreci baltalayacak herhangi bir adıma müsaade etmeyeceğiz dedi. Yani bir darbe anayasası yine gündemde. Sokaklarda darbenin, askeri darbenin beraberinde getirdiği o ağır uygulamalar söz konusu. O nedenle de Mısır'da tabii şu anda darbe karşıtlarının nasıl bir plan, nasıl bir yol haritası izleyeceğini hep birlikte takip edeceğiz. Bugün önemli bir gün. Az önce de söyledik. Akşam saatlerine doğru da kalabalıklar artacaktır.
Dün akşam İstanbul'da bir iftar programına katılan Başbakan Recep Tayyip Erdoğan, Mısır'da yaşanan askeri darbeyle ilgili konuştu. Her darbe gayrimeşrudur diyen Erdoğan, eğer meydanlar gösterge ise Adeviye Meydanı'nı nereye koyacaksınız diye sordu.
Daha da zorlaştıracaktır. Kardeşlerim, bize günlerce Tahrir Meydanı'nı gösterdiler. Bize günler boyunca Cumhurbaşkanı Mürsi'ye yönelik protestoları gösterdiler. Tahrir Meydanı'nda gösterilerin olması bir darbeyi meşru hale getirmez. Mısır'da Cumhurbaşkanı'nın İhvan-ı Müslimin üyesi olması bir darbeyi meşru hale getirmez. Eğer meydanlar bir göstergeyse o zaman Adeviye Meydanı'nı nereye koyacaksınız?
Evet, Mısır'da askeri darbe sonrasında yaşananları haberlerimizde detaylıca aktardıktan sonra programın bundan sonraki bölümünde Suriye'de yaşananları ele alacağız. Zira Suriye'de iç savaş sürüyor tüm şiddetiyle. Halep'e yönelik operasyon yapması beklenen ordu birlikleri Humus'a yönelince çatışmalar burada yoğunlaştı. Ulusal Koalisyon'dan gelen ateşkes önerisine ise Suriye yönetimi cevap vermedi.
Suriye ordusu son günlerde tekrar Humus'a yöneldi. Geçen ay başından itibaren Halep taraflarına büyük bir yığınak yapan ordunun geniş çaplı bir saldırı başlatması bekleniyordu. Ancak çatışmalar Humus'ta yoğunlaştı. Halidiye semtinde son 2 haftadır çok şiddetli çatışmalar yaşanıyor. Ordu birliklerinin havadan ve karadan bombaladığı Halidiye'de mahsur kalan sivillerin de olduğu öne sürüldü. Ulusal Koalisyon ve Batı ülkeleri tarafından yapılan çağrılarda bu sivillerin güvenli şekilde şehirden çıkabilmeleri ve insani yardımın ulaştırılabilmesi için Suriye yönetiminin çaba göstermesi istendi. Ulusal Koalisyon Humus'ta sınırlı kalmak üzere Ramazan ayı boyunca ateşkes önerisinde bulundu. Ancak Suriye yönetimi bu çağrıya karşılık vermedi ve operasyonlar halen sürüyor. Humus'taki operasyonlar sadece Halidiye ile sınırlı değil. Vadi El Sayyah, Babel Hud, Rastan gibi yerlerde yoğun bir şekilde bombalanıyor. Halep'te ise çatışmalar Mennenk Havalimanı, Merkez Cezaevi ve Süleymaniye çevresinde yoğunlaşıyor.
Bu arada Suriye ordusunun muhaliflerin elinde olan bazı bölgelerdeki kuşatmayı kırmayı başardığı belirtiliyor. Şam-Halep karayolu ise yeniden ulaşıma açıldı. Gıda sıkıntısı çeken Halep'e gıda ve akaryakıt kamyonları girmeye başladı. Deir ez-Zor, Merkez ve Rakka'da da çatışmalar sürüyor. Rakka'da çatışmalar daha çok 17. Birlik ve Büyük Baraj'ın yanında yer alan El Tabaka'da yoğunlaşıyor. Gelecek günlerde Rakka'da çatışmaların daha da artması bekleniyor. İdlib taraflarında ise Cebel Ezzavi bölgesi şiddetli çatışmalara sahne oluyor. Dera'nın merkezinde önceki gün başlayan çatışmalar halen sürüyor. Başkent Şam'da ise çatışmaların merkezi Berze semti. Bu semtin hemen yanında yer alan Jobar ve Kabun'la Bareya bölgesi de ordu tarafından sürekli bombalanıyor.
Halep beklenirken çatışmalar özellikle Humus'ta yoğunlaştı dedik. Peki bugün itibariyle son durum nedir? Yanıtı alacağız canlı yayında TRT Türk temsilcisi Musa Özurlu'dan. Musa, seni dinleyelim.
Buket, çatışmalar 3 şehirde yoğunlaşıyor. Bunlardan birincisi başkent Şam ve kırsalı. Başkent Şam kırsalında özellikle Cobar, Kabun, Harasta, Berze gibi yerlere yönelik çok yoğun operasyonlar vardı son birkaç aydır ve bunlar aynı şekilde devam ediyor. Aynı zamanda karada da çatışmalar var. Yani bombardımanın dışında. Bunun dışında tabii Humus öne çıktı son günlerde. Humus'ta Halidiye ve Babhut dediğimiz bölgelerde yoğunlaştı çatışmalar. Humus'ta muhaliflerin elinde olan ve ordu tarafından kuşatılmış bulunan yerlerdeki mahsur kalmış sivillerin kurtarılması için bir takım çabalar söz konusuydu. Bu konuyla ilgili olarak Humus valisi Kızılhaç yetkilisiyle bir görüşme yaptı. Zannediyorum bu iki gün içerisinde bir sonuç alınacak bu konuda. Diğer yandan tabii Halep'te çatışmalar çok yoğun şekilde devam ediyor. Halep'te özellikle sivil havaalanı ve çevresiyle Neyreb askeri üssü ve çevresinde devam ediyor çatışmalar. Bunun yanında tabii Eşrefiye ve Süleymaniye gibi yerlerde şehir merkezinde çatışmalar söz konusu. Bir başka nokta ÖSO komutanı Selim İdris'in açıklaması. Selim İdris kendilerine bir miktar silahın ulaştığını ve bundan sonra gelecek olan silahlar da olduğunu, bunlarla birlikte dengenin değişebileceğini, kendi lehlerine değişebileceğini ifade etti. Bu da tabii Halep'te çatışmanın belki çok daha fazla şiddetleneceği anlamına geliyor. Diğer yandan Suriye'de son birkaç gündür konuşulan bir başka konu ekonomi. Ekonomi artık halkı canından bezdirmiş durumda, ekonomik durum ve doların, daha doğrusu dövizin yükselişinin önüne geçilemiyor. Merkez Bankası birkaç kez müdahalede bulundu ancak başarılı olamadı. Hükümet şimdi ilgili önlemler aldı ve bu konuda girişimde bulunmak üzere bir heyet olur.